Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hasanpaşa köftesi tarifi paylaşacağım. İlk önce köftemizi isterseniz yapmaya başlayalım. Ee, yarım kilo kıymam var. Ee, bir su bardağı ekmek içim var. Bir tane soğanım var, rendeledim. İki diş sarımsağım var. Ee, çok az maydanozum var. Bir tane de yumurtam var. Baharat olarak da kimyon, karabiber ve tuz kullanacağım. Şimdi isterseniz köftemizi yoğurmaya başlayalım. Bir tane yumurtamı atıyorum içine. Normal köfte yapıyoruz daha doğrusu. Bir tane soğanı rendeledim. Şimdi hepsini içine atacağım. Maydanozum vardı. Çok az maydanoz ekliyorum. İki diş sarımsağım vardı. Sarımsağımızı da şöyle ezelim. İçine atalım. Tamamdır. Baharat olarak da tuz, kimyon ve karabiber kullandım. Şöyle bir su, bir su bardağı kadar da ekmek içim var. Bunu da atıyorum. Şimdi güzelce köftemizi yoğurmamız gerekiyor. Evet, güzelce yoğurdum. Şimdi şekil vermeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, köftemizi güzelce yoğurmuştuk. Şimdi ne yapacağız? Şöyle köftemizden parçalar alıp istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Şöyle içerisine böyle çukurlar oluşturacağım. Bunun içerisine de patates püresi yapacağız. Püre koyacağım ve onun üzerine de kaşar, salçalı sos yapıp fırına vereceğim. Harika oluyor. Şimdi bütün köftelerim böyle çukur yapa yapa hepsini bitireceğim. Dediğim gibi boyutlarını istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz.
Bu şekilde e, köftelerimi bitene kadar yapacağım, şekil vereceğim. Şimdi isterseniz patates püresinin tarifine geçelim. Evet, köftelerimi böyle hazırladım. Şimdi dört tane patatesim vardı. Şimdi püre yapacağız. Bunları şöyle daha çabuk haşlanması için küçük küçük böleceğim. Patateslerimizi haşlayacağız. Şöyle parça parça böldüm. Şimdi şöyle üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Bunu yumuşayana kadar pişireceğim. Daha sonra da diğer malzemelerini içine karıştırıp güzel bir püre yapacağım. Evet arkadaşlar, patatesimizi haşladım. Yumuşadı. Gördüğünüz gibi şöyle çatalla eziyorum. Şimdi soğumadan tereyağını da atmak istiyorum. Patateslerim sıcak. Şöyle birazcık ezelim. Daha sonra içerisine diğer malzemeleri kattığım zaman da iyice ezeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağım var. Tereyağımı ekledim. Tereyağımı eritmek istiyorum. Şimdi içine tuzumuzu atalım. Tuzumuzu attık. İçerisine biraz da karabiber atacağım. Böyle çok az. Şimdi de şöyle yarım çay bardağı sütüm var. Hepsini bir eklemeyeyim. Şöyle bir karıştıralım. Aynen, bunun hepsini atacağım. Yarım çay bardağı da süt ekledim. Şöyle iyice tuzun, tereyağın, sütün, patatesin birbirine karışmasını istiyorum. Şöyle iyice karıştıracağım. Şöyle ezelim iyice patateslerimizi de kalmasın diri diri.
Tamamdır. Patates püremiz de hazır. Bunu da biraz bekletelim. Şimdi köftelerimizi bir ön pişirme yapacağım. Fırına vereceğim. Ee, iki yüz derecede hafif rengi dönene kadar kızartacağım. Daha sonra pürelerimizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir ön pişirme yaptım. Gördüğünüz gibi hafif böyle rengi dönene kadar pişirdim. Ee, şöyle içerisine de sular birikti tabii, köftenin suyu. Onları şöyle bir ters çeviriyorum. İçindeki sularını boşaltıyorum. Daha sonra içerisine yaptığımız patates püresinden koyacağım. Evet. Şöyle tamamdır. Şimdi patates püremiz vardı. Şöyle içlerine tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Bunun üzerine bir tane salçalı sos hazırlayacağım. Şöyle hafif kenara çekelim bunu da. Bunu ne yapacağım? İçerisine iki e, yemek kaşığı salça koydum. Şöyle çok az tuz atıyorum. Çok az da karabiber ekleyeceğim. Daha sonra içerisine sıcak su ekliyorum. Şöyle salçamızı güzelce eritelim. iki su bardağı kadar su yeterli. Şöyle salçamızı güzelce eriteceğiz. Daha sonra köftelerimizin üzerine dökeceğim. Bir de üzerine kaşar peyniri koyacağız. Ve tekrar fırına vereceğiz. Ve harika köfteler çıkacak ortaya. Valla böyle bile yenilebilir. Şimdi evet, salçalı sosumuzu da döktük. Şöyle köftelerin üzerine kaşar peynirlerimizi koyalım. Daha sonra bu kaşarlar kızarana kadar pişireceğiz.
Tamamdır. Şimdi fırına veriyorum. Kaşarlarını da üzeri kızarana kadar pişireceğim. Daha sonra da köftelerimiz hazır ve afiyetle yiyeceğiz. Eğer denemek isterseniz şimdiden sizlere de afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.